Sizi karşı cinste en çok ne etkiler?
Bence temiz olması, <chuckles> bakımlı olması, eee, bir de dişlerinin görüntüsü. Yani dişleri temiz olmalı. <chuckles>
Çok mu çektiniz bu şeylerden?
Hayır, bence insanlar kişisel bakımına önem vermeli diye düşünüyorum. Yani kılık kıyafetten önce kişisel bakım önemli. Yani tırnaklar, eller, dişler, koku.
Sevgiliniz var mı?
Şu anda yok.
Neden peki?
Covid'de kimseyle tanışamıyoruz. <chuckles> Takılamıyoruz.
Peki e, ilişkide nasıl bir partnersiniz? Sadık, işte sevecen, sürpriz, sever.
Ya, biraz aslında karşı tarafa bağlı bu. Eee, ama bence sadık ve yalan söylemeyi sevmeyen diye düşünüyorum kendimi. Saygılıyım. Karşı taraftan da saygı beklerim. Biraz da karşı tarafa bağlı yani.
Daha önce uzun bir ilişkiniz oldu mu?
Oldu. Hep oldu. <chuckles>
Peki izleyenlere uzun ve mutlu bir ilişkinin sırrını verir misiniz?
Bence saygı ilk önce. Saygı, sevgi. Yani insanlar kişisel alanına girmemeli. Yani biraz alan tanım tanımalı karşı tarafa da kendine de.
İlişkide e, nasıl bir partnersiniz ikili ilişkilerde?
Buyur.
Sevgiliniz var mı?
Sevgilim yok. Daha olmadı. Yaşımız daha ufak.
Kaç yaşındasın abi?
yirmi sekiz.
Ufak mısın?
Ufak daha ya, ne olacak?
Daha önce ilişkin oldu mu?
Daha önce de olmadı. Hiç olmadı hayatta.
Neden peki abi?
Neden? Daha doğrusu gün bir işimiz yok ki ya. İş yok, güç yok. Ama bu koronadan dolayı iş sahibi olamadık yani. İş arıyorum şu anda, boşum.
Ne mezunusun abi?
Ortaokul.
Anladım abi, çok teşekkürler. Karşı cinste en çok seni etkiliyor.
Dürüstlük.
Sevgiliniz var mı?
Yok.
Neden?
Gerek yok çünkü yara alınca insan bir daha istemiyor.
E, kaç yaşındasınız?
on dokuz.
on dokuz yaşında büyük yaralar mı aldınız?
Sayılabilir, değişir.
Peki ilişkide nasıl bir partnersiniz? Sürprizli, güvenilir, sadık.
Ilımlı, sadık, neşeli.
Peki mutlu bir ilişkinin sırrı ne olabilir sizce?
Karşılıklı sadakat.
Onu bulamadınız mı bu yaşa kadar?
Bulup kaybetmiş de olabilirim, emin değilim.
Karşı cinste sizi en çok ne etkiler?
Ee, vicdan, merhamet,
Evli misiniz?
evliyim.
Ki e, izleyenlere mutlu bir evlilik, mutlu bir ilişkinin sırrını verir misiniz?
Tabii e, ilk başta sevgiden önce saygı, e, çok sorumluluk gerektiren bir müessesedir evlilik. İstediğin gibi hareket edemezsin, çıkamazsın. Sorumluluk, fedakarlık isteyen bir müessese, bir kurum.
Evlilik mi sizce, bekarlık mı?
Ee, evlilik.
Evlilik. Son kararınız mı?
<laughs> Son kararım. <laughs>
Evli misiniz?
Evet, oğlum.
İzleyenlere mutlu bir ilişkinin sırrını verir misiniz?
Mutlu bir ilişkide önce saygı. Saygı olursa sevgi zaten arkasından geliyor. Saygının olduğu yerde sevgi zaten vardır. Aşk falan fasafiso öyle bir şey yok. Önce saygı.
İlişkide nasıl bir partnersiniz?
İlişkide nasıl bir partnerim? Nasıl derken?
Yani <laughs> yani şöyle, e, sadık mısınız, güvenilir misiniz? İşte sürpriz
Hem sadık hem güvenilir, hem toparlayıcı, toplayıcı. Yani aileyi seviyorum. Çekirdek ailem benim her şeyim.
Ka-
Aile olmak güzel bir şey. Dilerim herkes aile olabilsin ama artık gidişat aile olmayı da bozdu yani. Ya akıllı olsun. Erkek dediğin akıllı olmalı. Sahip çıkmalı evine, çoluğuna, çocuğuna, işine, sadıklı olmalı.
Karşı cinste en çok seni etkiler.
Karşı cinste en çok beni ne etkiliyor? Hiçbir şey etkilemez. Yani, eee, şöyle fiziki açıdan mı yoksa duygusal anlamda mı?
Hem fiziki hem duygusal.
Yani fiziki anlamda olacak olursa eğer, eee, uzun boylu kadınlar mesela daha böyle bir ilgi çekici geliyor.